Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Roblox yasaklanmış. Evet, yanlış duymadınız. Roblox yasaklanmış. Kötü haber bu.
O da da oğlunu kaybetti. Sonra o kocasıyla uğraştı.
Biz de bu yüzden birkaç günlüğüne bu oyunu oynayacağız.
Onun için kadın böyle oldu yani.
Kuzenlerim daha gelmedi. Gelince bir tane video atarız onunla. Sadece bir tane video atacağım bugün. Bugün sadece iki tane video gelecek. Bir de akşam bir tane video gelir. Gelebilirse. Evet, oyunu bilmeyenler için oyunu ilk olarak anlatıyorum. Bu evde başlıyorsunuz. Daha sonra yol kenarından bir tane araba seçiyorsunuz. Arabayı beğenmediyseniz tekme atabilirsiniz. Allah belanı. Sen beni eziyorsun he? Allah. Ama beğendiğiniz arabaların önüne geçip onu durdurabilirsin. Ve şuradaki kapıya basıp adamı çıkartabilirsiniz. O sırada Enes Batur kaza. Aa! Kahretsin, bir yıldız aldık. Bir yıldız var, kaçın. G T A beş gibi oldu. Şu yumruğun yanında hemen. Oy, fena çarptık. Allah belanı, arkadan polis geliyor. Silah sıkmasınlar, aman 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 aman. Arabanın da canı var yani. Araba da bir canlı. Oha, oyunda ilk kez okul görüyorum. Lan fena çarptık.
Çok terledim Deniz ya.
Tamam, ben ne yapayım?
Tabii sen banyo yaptın. Şimdi tırnaklarımızı keselim.
Yok.
Anne tırnak makası nerede?
Biraz kargaşa çıktı arkadaşlar. <laughs> Fena çarptık. Polisler peşimizde. Aa, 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 aa.
Tülay şimdi öbür annesi orada yine benden
O sırada Enes Batur kaza. Düzel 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 düzel. Hadi az kaldı ve evet. O tarafa gitmek istemiyorum. Aa, polis arabası, çarparsam bir yıldız alacağım. Çok sevindim. Polisi ezdim. Bu adamı ezmek istemedim zaten. Adamı ezdim. Kadını da ezdim. O üç yüz yıldız yaptık. Hayır. Ya. Ne yapacağız şimdi? dört, üç yıldız yaptık. dört yıldız yaparsak sıçtık. Ay çıkamadım. Çıkılmıyor. Çıkılmıyor.
Çıksana ya. Aa, kaldı burada. Ya çık. Tövbe tövbe. Aa, kaldı bu burada. Çık şurada bak, burada bir yer var. Ya çık dedim bak, beni sinir etme. Ya çıksana. Arkadaşlar ölerek oyunu tekrardan başlatmıyor şükür mükemmel bir yerde. Ya abi ya. Şimdi koş araba bul tekrar oyna. O sırada komik sahnelerde. Ayağım gitti, ayağım gitti, ayağım gitti, Vaa, ayağım gitti, ayağım gitti, ayağım acıyor. Aa, aa. Hızlı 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 hızlı. Oo, tepede özel eşya varmış. Neymiş bu? Heh, tamam. Ne olduğuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Şehire atlıyoruz. Huhu. İnşallah suya düşmem. Su kötü. Bre. Poh gibi bir yere düştüm. Ayağım gitti. Bu oyun bu arada çok güzel. Oynamak isteyenlere adını açıklamadan bırakırım. Su. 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 Bana bak, dur, hemen dur. Hemen duruyorsun. Kornaya basmıyorsun ve hemen duruyorsun. Arabayı bana veriyorsun.
Dayım diyor ki Yılmaz sana diyor ki birisi dolanlar diyor. İstanbul'da şeylerde diyor. Dayım diyor açtı diyor onlardan normal bir insanız diyor. <laughs> Ya çok komikti ya dayı.
Hızı çok az. Gerçekten çok az.
Çantasını almış sanki doktor.
Başka bir araba bulup gelmem lazım. Buldum. <laughs> Buldum arabayı.
Ben normalde bir de konuşmuyorum ben. Niye öyle yaptı?
Bana bakın lan. Çete. Hayır. Ya araba bulmuştuk o kadar. Ya olmaz böyle iş ya. Olmaz olsun ya.
O da diyor ya işte ben diyor niye para harcayıp konuşmasaydım, A D R'den çıkmasaydım daha mı iyi olurdu diyor.
Öl. Öl burada. O kadar araba bulmuştuk bir de ya.
Olsaydı daha çok sevineceklerdi.
O ne?
Ama yine seni
Herhangi bir şey olabilir.
sayende, sen zorladın işte.
Aha, öldük. <laughs>
Zorladın zorladın aldın.
Bu sefer de eski yerden başladık.
Tugay da diyor, Tugay da diyor.
Şimdi bir araba bulmamız gerek. Bana bak lan. Sen kiminle konuşuyorsun?
Babam diyor, benim babam para tutmazdı ki diyor. Benim babam önce annem zorladı zorladı diyor. O da o Kerem'in evini binasını
Sen kiminle konuştuğunu zannediyorsun? Bak bak fakir seni.
En birinci
Aa polis. Polislerle yapılacak işi biliyor.
Beylere şey yapmadı diyor,
Bir söz var ya bu
Gerizekalı.
Niye ben
Mal ya. Uyanmadan şunu iyice tekmeleyek. Ölsün.
Niye bilezik buna?
Hala ölmemiş. Gerizekalı.
Kaç sene iş yaptırdı.
Bak ölmüyor. Ölmüyor. Öl öl öl. Öl mal.
Bu da öyle yapsaydı.
Abla sen de git. Totana vururum böyle abla. Hiçbir şey görmedim. Bir yıldızı çaktık zaten.
Onlar da alsaydı.
Gidiyor savcı kadınlara diyor ben ben sen babandan uğraşırsın bizim
Gerizekalılar beni yakalayamadılar ya.
E, babam da savcı kadınlara veriyordu anne ama sana vermiyordu işte.
Adam bana küfür bile etmedi.
Ben ben ya ben oluyor, atayan oluyor,
E ben
Uçtu gitti vallahi.
hayatı o senin gibi yaşadım ben hayatı. Ben de senin gibi yaşadım anne. Bana para vermiyordu işte bak bak o kendi kendi çalışmış olduğu e, ma, paramla aldım arsayı.
Dur.
Ya kendi
Dur yolcu.
Bana da bana
Yallah abicim. Polise yakalandık, kahretsin. Oğlum bu çok hızlı. Lan. Ya.
Bandırma da güzel canım, bandırma yani.
Bir daha motor sürmeyeceğim eminim.
Yok yok bandırmasını
Baba. Baba.
olmaz.
Lan polis olmuş. Lan. Yallah. <laughs> Koş. Çekil önümden. Gerizekalı. Kırmızı ışıkta duruyor bir de. Oha. Adamın elinde ne var?
Çektin aldın.
Gerizekalı ya. Yallah. Koş. Koş koş, bu bizi öldürür, koş. Ya bir de polis arabamız eksikti ya. Ya nasıl öldü? Aa, çıldırıyorum ama ya. Bir de Guriko gelsin. Ta evin başından baş. Siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz. Dur yolcu. Dur yolcu. Bir de sigarasını attı. Lan niye atladım ben? Gerizekalıyım ya. Koş koş, bir adam bizi öldürür şimdi, koş.
Tam yedide pazara geliyor.
Bin abi arabaya. Bas gaz abicim. Tam rampada atlayacaksın.
Anne ne yapayım? Poyraz durmaz ki burada, ben biliyorum, durmaz o ya.
Hop. Oo.
O durmaz, bak orayı istiyor.
Oy.
Ya görer de sonra şimdi acelesi ne, ben daha kendimi toparlayamadım.
Ayak. Oy. Fena gittik. Amacım bu arabayı patlatmak ve bu polis niye? Kapım açıldı.
Durmaz o.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza.
E ne olmuş oldu şu yanda?